Evet arkadaşlar, bilgisayara internet nasıl bağlanır onu göstereceğim. Telefonla bağlayacağız bu bağlamayı. İlk baş telefonunuz ve şarj aletinizin yanınızda olması gerek. Bilgisayara USB girişine takıyoruz ilk baş bir ucunu. Sonra diğer ucunu telefonun girişine takıyoruz ve geliyor, bağlanıyor. Oradan bildirimlerdeki yeri seçiyoruz, tıklıyoruz ve USB girişini, USB bağlantısını seçiyoruz. Aksi takdirde gelmez. Modem internetini de kullanabilirsin. Wi-Fi'yi de, ben Wi-Fi internetini kullanmak istedim. Ve bakın A gelmiş durumda arkadaşlar. A geldi. Çıkartınca da gidiyor arkadaşlar. Bak tekrar takayım. Gelmedi. Niye? Çünkü USB bağlantısını seçmedim. Şimdi telefondan USB bağlantısını seçiyorum ve bakın gelmiş durumda arkadaşlar. Hatta isterseniz Google'a aratma yapalım. Araba diyelim mesela. Bakın şu an internet çalışıyor. Abone olmayı unutmayın.